Şimdi onu ben maalesef bir programda seyrettim. Mezheplere gerek yokmuş. Mezhep imamı söylemiş de kendine söylemeyecekmiş de. Tabi vatandaş da diyor la bunu söyleyen hoca ya. <clears throat> Arkadaşlar mezhep imamları yanlış anlamayın. İçtihatlarını kendi koyduğu kurallara göre yapmazlar. Namaz hususunda, abdest hususunda, hacda vesairede evet birçok hükümler var. İmam-ı Azam'a göre, İmam-ı Şafii'ye göre, Ahmet bin Hanbel'e göre var bunlar. Nedir ama bunlar biliyor musun? Kendi kendilerine düşünerek bu daha iyidir, bu daha kolaydır diye koyduğu hükümler değildir. Ya nedir? Peygamber Aleyhisselam Efendimiz hac ederken sahabeler onu seyrediyor. Safa ile Merve arasında nasıl yürüdü? Sahabenin biri diyor ki Allah'ın sevgilisi efendime söyleyeyim parmaklarının üzerine basarak koşar gibi işte şuradan şuraya gitti. Bir tanesi diyor efendim diyor göğsü ilerideydi diyor. Bak rivayet bunlar. Mesela namaz kılarken bir sahabe diyor ki efendim diyor Allah'ın sevgilisini ben ellerini göbeğinin üstüne bağlamadan kılarken gördüm. Bir tanesi de diyor ki hayır efendim diyor ben de Allah'ın sevgilisini elini göbeğinin üstüne bağlayarak tarifini de yapıyor. Bu şekilde gördüm. Şimdi mezhep imamı dediğimiz büyük o zatlar o rivayetleri koyuyor önüne. Tamam mı? Ha, hangisini burada ben buna karar vereyim? Karar verdiği <clears throat> olmayan bir şey değil. Olan delillerden bir tanesini seçmedir. İçtihadı onadır yani. Tefrik etmesidir. Yoksa olmayan bir şey koyması değil. Olmayan bir şey yok mu? Var. O da nedir? Mesela bir hüküm gelmiştir. Gelen hüküm ortadadır. Bunun illeti vardır. Bir başka olay daha bu olan hükmün illetiyle emsaldir. Orada mezhep imamı diyor ki bunun haram olmasının illeti şu. Bakın diyor bunun da illeti bu diyor. Aynı illet diyor. Bu illet bunu haram ettiyse bunu da haram eder. Dediğimi anlatabiliyor muyum? Mezhep imamının yaptığı sadece bu kadardır. Yoksa efendim ben bu işten anlarım, bu benim meselemdir, kimse bundan anlamaz diyerek toptan her şeyi bir tarafa atacak elinin tersiyle bu zaman oldu, o zaman dini vaaz etti ya. Haşa. Öyle bir şey yok. Sadece peygamberi anlatmaktır mezhep imamlarının vazifesi.
O da gelen ravilerin ifadelerine göre. Onun için bir mezhep imamı olmak için binlerce, on binlerce hadisi bilmen lazım. Şimdi tabii mezhep imamı olma iddiası olmadığından dolayı hadislere de gerek yok. <laughs> İzah edebildim mi? Ama bir taraftan da diyor ki ben diyor şunu yaparım buna. Bunlar yanlış. Evet. Ama hepsi bir rivayet üzerine hükmünü bina eder. Hiçbir zaman peygamberin uygulaması ortadayken kalkıp bir uygulama tarzı getirmez. Rivayetler bir mezhep imamı kendine ulaşan rivayetleri alır, öyledir der, öteki de böyledir der. Ve bunlar amelde birbirinden farklıdır. İtikat boyunda hiçbirinden bir milimetre açı farkı yoktur. Sünnet yok. Yani hiçbir şey yok ortada. Sen onun adı mezhep olmaz, din olmaz, vehim olur. Az başta söyledim ya, ben kimseyi kabul etmiyorum. Bu senin ölçünle peygamberin hadisini kabul etmiyorsun sen. Sen kim oluyorsun? Ne anlıyorsun sen be? Nesin sen? Ha sen ben onu kabul etmedim, bu zayıftır, bu uydurmadır dedim mi? Ben de sana derim ki senin sülalen uydurma be. Anlıyor musun dediğimi? Ha, o olur kendi vehmi, kendi zannı. Böyle tefsir olmaz. Biz okulda okurken öğretmen bize bir cümle sorardı. Bir atasözü filan. Çocuklar bununla siz bir kompozisyon yazın. Otururduk biz de bir kompozisyonu o sözden hareketle yazardık. Kimi bir sayfa, kimi 5 sayfa, kimi 3 satır, kimi 5 satır. Efendim. <clears throat> Ve gerçekten de benim kompozisyonum doruk noktadaydı efendim. Her kompozisyonda da mesela öğretmen okuması gerekti mi benim kompozisyonumu okurdu. Şimdi bunlara göre ben en iyi bir müfessir olurum. Öyle. Ve yazdığım şeyleri de ikna ederim karşı taraf. Haşa. Fakat ben müfessirlerin, bu dediğim manadaki müfessirlerin cibrosunun ucundaki mürekkep olamam. Bıraksınlar soytarılığı. Ha, olacak. Ne yapacak? <clears throat> Allah'ın sevgilisinin, sahabesinin bu efendim ölçülerini, bu bilgilerini, bu metotlarını hayatlarına geçirecek elbette olurlar. Olmaması için de bir sebep yok. Malum bir dirayet var, bir rivayet var. Dirayette de bazı arkadaşlarımız yanlış hesap ediyorlar. Dirayette delil yok demek değil. Dirayette zikredilen delillerin hikmetleri vardır.
Anlatabildik mi? Deliller zikredilir hadisler, ayetle beraber tefsirde. Adam bu sefer görüşünü ortaya kor. Kalbi fetih sahibidir. Orada anlatır işte bu budur, bu budur. Dışına çıkmaz. Bu haramın, bu helalın hikmeti şudur. Yani gene haram haramdır, helal helaldir. Hiç kimse harama helal, helalı da haram yapmaz. Ben bir arkadaşı dinledim. Efendim diyor, benim diyor çocuk diyor şu hükümden bunu anladı, hanım da bunu anladı. E sen de bir başkasını anlarsın. O ne olur? O tennenni neneni, tennenni neneni dini olur. Allah'ın dini olmaz. Kimseyi kandırmayalım. İbadet olmadan o dirayetin olması hiç mümkün değil. Yani tefekkür olacak. Tefekkür boyutuyla onu yakalayacak. Bir feyiz, bir muhabbet. O öyle bir akıl yürütme ki zikrullah ile kalp fetholunur, akıl devreye girer. O zaman gece bıldırcını avlamaya çıkmış avcı gibi. Elinde lüküs başlarsın avlamaya. Ama sen körsün, ortalık zifiri karanlık. Ne avlayacaksın? Ne göreceksin? Değil mi? Allah sana o ayetlerde beyan edilen maksadı Muhammed'inin, ulemasının oradaki görüşlerini böyle gördüğün zaman her taraf açılmış zaten. Yani bir saraya girdin, o saray ne kadar mutantan, mütezeyyin, mükemmelse o şekilde görünür sana. Yoksa <clears throat> taatsız, ibadetsiz o olmaz.